Herkese merhabalar. Yeni bir LSPDFR videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Sivil Polis serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bayramda böyle müdürün F30'uydu, başkan da oydu buydu derken bayağıdır böyle üst segmentlerde dolaşıyoruz. Bugün gene müdürlerden, korumalardan kaptırdık bir tane. Şöyle kapkara zindan bir transporterla bugün sivil devriyeye çıkacağız. Ulan mafya mıyız, polis miyiz belli değil. Neyse, dediğim gibi bayağıdır böyle <laughs> üst segmentler takılıyor, özledim. Yakında herhalde geri döneceğiz biz gene kondeklere, doblolara. Evet, hadi bakalım şöyle telsizi de bir açalım. Show me tonight. Gönder abi bize, asayiş olsun. Hep beyaz yapıyorduk arabayı. Dur dedim bu sefer siyah olsun, böyle birazcık koruma spek. Buzdolabı gibi dolaşıyorduk ortada. Böyle de mafya olduk ama. Yine böyle değişik zımbırtı çakarlarımız var. Neyse dur şimdi mimlemeyelim. Neyse daha sivil arabalarımız var ya. Daha yeni kasa Tucson'umuz var, Kaşkay'ımız var. Geç abicim geç, ne bekliyorsun? İlla siren mi çaldırın? Dur ifşalama bizi şimdi. Sülo ne kestin bu bayram? Hani yok mu bize etmet bir şey? Hep kendine, hep kendine. Ne oluyor? Al işte bak, ayarsız. Şehire geldik, kasabayı ihbar atıyor. Ufak gönder, yavaş yavaş ısınalım. Oğlum bize de bu arabayla böyle zindan film var. Araba transporter iş atan olmaz lan bununla bize. Korkarlar buna, çok salça olmazlar. Dur bakalım. Ya da daha psikopatları <laughs> gelecek, ikisinden biri. Ne oluyor oğlum? Kim bağırıyor lan yine? Milleti mi bıçaklıyorsunuz? Hayırdır? Yavaş yavaş yavaş. Aha, mevzu çıktı. Vallahi mevzu çıktı. Lan ekip çağır, ekip. Ne oluyor lan? Şşş, dal dal. Dur. Ooo, kafasını yardı adamın, kafasını yardı. Neyle vurdun lan? Gel lan buraya. At onu. At onu. Baltayı, beyzbol sopası mı? Balta lan balta. Oğlum cinayet, ambulansı ara, ambulansı abi. Çabuk. Ay Allah kahretmesin seni ya. Kim bağırdı dedim ben de ya. Var mı lan kimlik üstünde? Bir kimliği arayalım hemen şunu. Sülo ara şunun üstünü. Allah Allah, peş peşe geldi ya. İhbarım da geldi ha. Daha önceden bak, met filan bulundurmadan tutuklanması varmış. Kaza yerini terk etmek. Oğlum ileride de soygun mu var, ne var? Abi bunu birinci derece cinayetten al. Al içeri. Al abi bunu tutukla. Çabuk Sülo, çabuk çabuk çabuk. İhbar geldi, soygun varmış. Nereyi patlatıyorsunuz gene? Mağazayı mı patlatıyorsunuz lan? Bin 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 bin.
Yapıştır. Aç yolu. Oha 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 abi, pardon pardon abi. Abi taratıyorlar gene, bizi taratıyorlar, ne oluyor? Ben dedim değil mi bu araba belayı çekecek diye. O araba belayı çekecek dedim. Kim o? Oo. Taratmalı. Aa, metçi mi lan bu? Ya ben nereye sıkıyorum? Namlu nereye gidiyor ya? Oğlum adama bir şey de olmuyor lan. Ne içtin? Dibinde dibinde. Heh, düşürdü silah. Al abi silah al. Oha. Götü kesik keleş bulmuş lan. Ne elosu be abi, merhabası mı kalmış bu işin ya? Ambulans çağır şuraya gene. Bakayım yamyamın üstünden bir şey çıkacak mı? Oğlum şeye bakın lan. Mağazacıya bakın, mağazacı. Mağazacı yaşıyor mu? Charlie Star. Allah'tan ben yelek giyip çıkmışım ha, bir şey olmadı. Bu elemanın daha önceden bir tutuklanması yok, temizmiş. İlk işinde patladı herhalde. Sülo ne yapıyorsun lan? Ağaç altı dikiliyorsun gene. Ablacım iyisin mi? Sıkıntı yok değil mi? Bunun kafa da kendinde değil ki. İyi tamam, mağazada ölen kalan bir şey yok. Tamam temiz temiz. Bak bakayım oraya hemen. Ne oldu? Geberdi. Tamam bir cenazesini kaldırtalım o zaman biz bunun. Çağır cenazeyi. Ey cenaze yolda, dağıtın buraya haydi. Ne oldu gene, yağmur mu geliyor ya? Günlük güneşlik havada ne yağmur ya? Gel abi gel. Yavaş yavaş, ağır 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 ağır. Şurada toplarsın. Dobloda enjektör menjektör kalmamış. Dumanlıyor araba ortalığı. Bin hadi bin. Cam çerçeve bırakmadınız gene arabada. Allah sizi kahretmesin ya. Dispatch. Code 4. Gene canımızı okudun. Arabayı fixle şunu. Çakarlarım bozuluyor. Yok mu şekilli şukullu bir şey ya? Şekilli şuklu mu kaldı zaten, adamlar patlatıyor bizi ya. Tamam ben gidiyorum. Hadi yol aç yol aç yol aç yol aç. Siren çalıyoruz, duymuyor da ya.
5 devam et, devam et.
Ben izin verdim, geç yürü. Ne oluyor? Kimde işaret var gene ya? Bunda mı var lan? Hayırdır lan? Bir şeyler var şu öndekinde gene ama. Hadi hayırlısı. Yani bilemedim, bir şansımızı denesek mi şuna bir çevirme atsak? Bir bakalım neyi varmış ya.
980 devam et, sağda kal. Sağa yanaş 980. Kal öyle, kal sağda kal.
Kaldı mı? Kalmadı. Şurada tetikte kal. Bu tetikçi olabilir. Biraz işkillendim. Az daha kapı gidiyordu ha. Mahallede sakat çim ne oluyor? Aa! Bin lan bin bin. Allah kahretmesin, bir kişi de elimizde patlaması. Durdu mu? Vurdu salak geri zekalı.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Sıkıp da teslim olmak yok. Ömer bana bir kere attın, kendin de yiyeceksin. Çık lan dışarı, nereye girdin? Kaldır, çık. Ağlarsın öyle öldürme diye. Oğlum sıkacaksan adam gibi sık, adam gibi kaç lan. Lavuklara bak ya, ne oluyoruz oğlum?
Attention all units of Little Soul Bean Machine.
Sülo senin yüzünden bunlar hep. Ara şunun üstüne. Aracını hemen arayalım şunu.
Little Soul.
Silahı ne yaptın lan?
All units return to patrol.
Üzerinden bir şey çıkmadı. Araçtan mermi çıktı. Oğlum silah ne yaptı bu? Tornavida bıçak attı mı lan silahı? Allah silahı kaybettik ha. Ben seni bir hapse kilitleyeyim de gör. Hemen çektir şunun arabayı. Çağır ekip, çağır hemen aldıralım şunu ya.
Assistance required on Assistant Vespucci
Tyler Durden. Ateş silah bulundurma. Nerede abi? Polis memurunu öldürme girişimleri. Yaz yaz. Tamam 46 yıl hapis kilitledik sana. Al ablam götür bunu. Çekici geldi mi? Geldi. Yürü. Bin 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 bin. Tuttuğumuz elimizde patlayacak galiba gene bugün ama. Bin Sülo bin. Yürü abi yürü yürü, devam et devam et.
Motorcu plakan nerede plakan?
Bak plakasız.
Sağda kal motorcu, gel sağa yanaş. Bak kaçma, seni bulurum, sağa yanaş.
İyi laf dinledi bari. Nerede lan bunun plakası? Oğlum trafik yok diye rahat rahat dolaşıyorsunuz. Bak sivil polis. Öyle yersin baskını. Ver bakayım. Evrak ver. Var mı üstünde delici kesici bir şey? Oğlum çalıntı mı değil mi ben ne bileyim. Çık dışarı. Ben ceza yazmayacağım sana. Genel rutin şeylerine bakayım, işkillendim senden. Var mı üzerinde yasa dışı bir şey? Hayır diyor. Tamam bir arayalım. Ben de şuradan bir GBT'ne bakalım hemen. Aha. Ehliyeti yok. Hakkında da tutuklama kararı çıktı. Üzerinden de madde çıktı. Çok güzel. Kamu malına zarar vermekten, madde bulundurma, tutuklanma aranması da mevcut bunun. Öyle patlarsın işte. Bağla bağla bağla. Rahat dur. Tamam bir ekip gelsin bunu almaya. Motorunu da hibe ediyorum ya. Yeter çekici çağırıp durmayalım.
Bun on Calais
Nerede ekip? Geliyor mu? Yakın mı? Ben de bırakabilirdim. Geldi transit. Gel abi gel. Gel paketle bunu. İyi. Elemanın aranması çıktı. Silah milah çıkartmadı Allah'tan. Paketledik bunu da. Bu ne yapıyor lan? Dur tamam oğlum, hepiniz birden sapıtmayın. Ağır ağır. Tek tek gelin. Nereden geldi bu yaz yağmuru ya? Böyle çaktırmadan bir arka çakar açalım hemen geçelim ya. Polis polis. Sıkıntı yok. Var mı otopark daha? Apçı mapçı bir şey? Yok, otopark temiz duruyor. Aa, bizim elemanlar gidiyor.
Of Carson Self-Storage in Strawberry on Davis Avenue in Davis.
Gene ne oldu ya? Gene ne oldu ya? Eyvah eyvah. Hep de sakat mahalleli. Sessiz alarm basmış biri masa altından.
Respond code 3.
Gene market soygunu bir şey varmış.
Copy that. Moving right now.
Abi gönder ekibi oraya, geliyorum hemen.
Backup needed east of the Pillbox Hill construction site on Tower Street, Pillbox Hill.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Sakat mahalleye gidiyoruz, inşallah ortalık karışmaz. Taksici ne yapıyorsun oğlum? Önümüze yatırıyor ya. Ne oluyor abi? Oğlum beni bekleyeceğine dalsana.
He has a weapon!
Eyvah, silahı var dedi. Sakin sakin. Muhsin bırak o silahı evlat. Etrafın sarıldı. Şşş, at lan silahı. Silahı bırak, silah.
Oh no, I just got here.
At oğlum silahı. Tamam, çözeriz işini. At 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 at.
Police!
Heh, ver o silahı bakayım. Yat aşağı. Tamam, aferin oğlum. Ateşlemeyin şunu ya. Tamam, silah var hepinizde, anladık. Hadi geçmiş olsun abicim. Ne oluyor lan, gelmişken bir şeyler mi alınıyor? Ismarlıyor mu? Tamam. Var mı kimliğin, hemen şunun bir GBT'ye bakalım. Sıkıntı yok değil mi abi? Çalınan malınan bir şey yok para mara. Şunun bir üstünü bir arayayım be. Biz de kimliğine bakalım. Harris Martinez diyor. Daha önceden bir tutuklanması yokmuş. Silah ruhsatı da mevcut değil.
We have a civilian down
Üzerinden de madde çıktı. Şimdi aldığımız silahın bir seri numarasını sorgulatalım. Bu çalıntı mı? Değil mi? Şuradan bir silah sorgusu atalım. Kaydı çıktı ama taşıma ruhsatı yok bu arkadaşın. Tamam, yasa dışı ateş silah bulundurmadan bir tane de silahlı market soygunu da buna paketle. Hadi geçmiş olsun.
of Gossip Self-Storage
İyi, ortalık karışmadan hallettik bu sefer. Tamam, kapat şimdi, mimlenmesin araba. Ne oluyor oğlum, bu niye içerisini kırmızı gösteriyor öyle? Başka biri yok değil mi lan içeride? Yok değil mi abi sıkıntı? Tamam, sıkıntı yok, baga girdi herhalde ya. Devam ki. Hadi be, ne dinmez yağmurmuş bu da ya. Tamam, bereket mübarek de. Hadi Süla, hadi yedin bayramda kavurmaları, aylak aylak dolaşıyorsun ya, yürü ya. Bak bizim kırmızı nokta baga girdi, oradan oraya dolaşıp duruyor. Neyse onu boş ver, dur şimdi birilerine bir operasyon çekelim ya. Sivil polisiz abi, kime salça olalım? Bak şu adam. Ne ayak bu? Tıpış tıpış yürüyor. Torbacı mı lan bu? Şüpheli ha. Bak işaret de yapıyor. Şunu alayım çaktırmadan. Genco bir bakar mısın? Hey sana diyorum, dur dur. Dur lan. Bu ne senin üstün başın? Kan içinde. O ne yapıyor? Gavruk arkada lastik yakıyor ya. Hayırdır sen bir olaya mı girdin? Yüzün başın ne bu hal? Her yerin kan içinde. Var mı üstünde bir şey? Ha? Hayır, ben iyi bir vatandaşım. Eyvah, iyi vatandaş diyorsa yandı.
on Vespucci Boulevard in
Ne oluyor oğlum? Araba patlattı tramvay. Bilinmeyen sıvı içeren şişe. Ne lan bu? Var mı lan daha önceden bunun tutuklanması bir şey? Yokmuş. Dur oğlum dur dur, ne oluyor? Etrafımdan değişik değişik insanlar koşturuyor. Üzerinden değişik bir sıvı çıktı bunun. Madde bu büyük ihtimal, bu maddeci ha, bunu alın.
assistance required east of DJ Smith.
Bunu buradan alın.
Öndeki ekibe verdik bunu toplasın diye. Heh, ablam geliyor koştura koştura. Helal la. Al bunu al. Şu değişik şişede bir şeyler var. Bir verin içeriye, araştırsınlar onu. Oğlum adamı niye patlattınız lan? Ayda. Olan gene garibanın şahinine olmuş ya. Tofaş gitmiş. <laughs> Bambaşka bir hayat var. Hani arka sokaklar boş mu? Sağ Allah, sakat yerlerde dolaşıyoruz. Her an bıçaklanma ihtimalimiz var. Yürü ablam yürü. Aa biz geçenlerde de gittik gene oraya. Hırsızlık ihbarına. Burada kim var? Evsizler mi? Evsizlere bulaşma. Bize it kopuk lazım, it kopuk.
Attention all units. Officer requesting backup for a traffic stop.
Ne oluyor? Oğlum sakat yerlere destek istiyorsunuz siz de ya.
Available units, please respond.
Ekipler çağırıyor.
10-4 copy.
Roger that. We're on our way.
Location sent to your GPS.
Çevirmeye desteğe ne oldu? Olay mı çıktı? Şüpheli araba mı yakaladılar? Gidelim bakalım, bir çevirmeye çağırdılar bizi. Nerede bizim ekipler? Karşıda. Ne oldu abi? Hayırdır? Devrem kolay gelsin. Hayırdır? Zorluk mu çıkartıyor? İn lan arabadan.
I told you I'm not getting out of the car, you piece of shit.
Oo, sesli mesli ha. İn diyor, in. Oo, ne yapıyorsun? İn lan aşağı. Senin kel kafana ben be. Rahat durun. Sıkmayın. Rahat durun. Sakat mahalledeyiz. <laughs> Attı mı silahını? Oo. Seni şerefsiz. Dur dur trafiği. Şunu kimliğe bakalım. Sülüha hemen ara üstünü. Abi sen de hep bize kilitliyorsun bu mermileri. Ne olacak bu iş böyle? Araca bakalım. Çüş, araçtan sniper çıktı lan. Çanta dolusu para. Lavuktan ne çıktı? Lavuktan da taramalı tüfek çıktı. Bir de gene madde çıktı. Oo. Yalnız abi beni deldi. Abi beni sağlam deldi. Buradan bir ilk önce bir mermimi, zırhımı giyeyim ben yeniden, ne olur ne olmaz. Görüyorsunuz hep çatışmadayız. Al gelen ihbara bak. Hemen şu üzerinden çıkan silahların bir sorgusunu yapalım. 3 tane silah çıktı adamın üstüne ya. Taramalı tüfek, tabanca, sniper. Taramalı tüfeğin kaydı var. Aleykümselam. Çalıntı. Tabanca üzerinden bize sıktı. Çalıntı çıktı. Sniper. Onun da seri numarası, ruhsat sahibi bilinmiyor diyor. Kayıtlı değil. Kayıtlı bir silah çıkmadı. Paketle. Paketle, paketle, paketle. Seni de be 50 yıl kitleyeyim içeride gör. Yasa dışı ateş silah var. Polis memurunu öldürme girişimde bulunur mu? Madde var. Çalıntı silah da vardı. Yaz yaz yaz. Aa, kitle. Hadi al götür, al götür. Tamam, aracı da çektir emniyete. Valla bugün hep böyle kıl payı kurtuluyoruz. Büyük mahalle çatışmalarından, hep sakat yerlerde dolaşmaktan.
Al oğlum al götür, senin olsun ya.
We have Olympic Freeway, Strawberry,
Ben en iyisi devriye bölgemi değiştireyim abi. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de patlar. Üçüncü bize patlayacak, sağlam patlayacak. Ondan sonra oyun çökecek. Ne oluyor oğlum, yarışıyorsunuz mu ya? Bak yazılım atarım ha. Vay, otoyolda yarış var bak, iki soru işareti <laughs> peş peşe gazlıyor.
Attention all units. We have reports of a possible suicide bomber in the area.
Suicide Bomber. Ya manyak mısın nesin ya? Bu saatte kim patlatacak kendini ya?
In the area. Lethal force granted.
Bombacı varmış, ihbar geldi. Kendini patlatacak canlı bomba var. Özel harekat, kimi çağırıyorsanız çağırın.
Davis Avenue in Davis.
Canlı bomba var.
We intercepted
Assistance needed
Be
information that the
on
careful.
suspect target is an officer.
Davis Avenue in Davis.
I repeat, lethal force.
Beni... The suspect is looking for you. Sana bakıyor. Aa, geliyor geliyor. Çıkın. Boşalt lan, geliyor. Lan bombacı üstüme koşuyor oğlum. Dayı üstüme koşuyor. Tarayın şunu. Öldü öldü. Tamam dur dur. Ya lan sizi bombadan kurtarıyoruz. Allah Allah, iyi özel harekatı zamanında çağırmışız ha. Tara ta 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 tararım. Helal. Az daha özel harekatın kafa gidiyordu ha. <laughs>
On foot, north of self-storage Strawberry.
Ne oluyor, havadan polisler geliyor ya. Tamam oğlum, mevzuyu büyütmeyin lan. Kör oldum çakardan. Aha dur dur dur. Şey oldu. Mavi kırmızı kör oldum şu anda. <laughs> Tamam lan dağıtın.
Strawberry.
Uzaktan izleriz dedim, belki geldim. Patlatırım kendine diye de. Dayı patlamaz değil mi lan? Tuşlu değil mi? Uzaktan patlamaz bu. Oo, canlı bomba. Artık canlı değil, ölü bomba. Bakayım kimlik mimlik var mı lan üstümde? Cody Smith adında elemanın biri çıktı. Şartlı tahliyesi varmış zaten. Daha önceden tutuklanması varmış. Ha, buna ambulans çağrılır mı be? Çağrılmaz. Bu mahalleye hiçbir şey çağrılmaz ya. Yürü. Devam et. Mahallede kaç tane ölü var, buradan çıkamayız biz. Ya şuraya bak. Püh, Allah da sizi kahretmesin ya. Ne hale getirdiniz gene arabayı ya. Abi seri bir şekilde olay yerini terk ediyorum. Şuraya bak ya. Mahalle mahalle de her yerde ayrı bir şey ya. Bombası mı dersin, çatışması mı dersin, bitmiyor. Hemen kaçış gerçekleştiriyorum. Bana daha ihbar verme, buradan gidiyorum. Ambulanslar gidiyor <laughs> galiba olay yerine. Tamam, birazcık merkeze doğru ilerleyeyim. Birazcık daha sakin gelsin ya.
Var mı az daha sakin? Bu ne yapıyor lan? Yakıt mı aldın lan sen? Çok şüpheli bir kalkış yaptın ama. Baba baba baba. O benim şimdi farkında değil sivil olduğumu. Ne yapıyor ne yapıyor? Oo. Eşkal bu he. Işığı geçince alalım bunu.
Center Street in Textile City.
896 sağda kal. Sağa çek, sağa yanaş 896.
Dispatch! Suspect in a car! I repeat, suspect in a fucking car!
Al işte kaçıyor. Gene başladı, gene başladı.
Look! Over there!
Officers report a suspect on the run north of Sanders Motorcycle Strawberry Avenue in Mission Row.
Nereye gidiyorsun, nereye? Eyvah, otoyola çıktı lan lavuk. Çek lan sağa. Bak dibindeyim ha. Vurduğum an geleceksin. Abi ekip. Please. Ekip çağır.
Backup needed west of Vinewood Racetrack on Los Santos Freeway, Vinewood Hills.
Şunu refüje vurdursam güzel olur aslında. Ya vurma, vurma arabaya. Allah bu kasabaya doğru basar böyle. Burada sağ cepte alalım bunu. Bak cebe atacaktım.
Target reported heading north, doing 70 miles per hour, south of Santa Blanca Ranch on Los Santos Freeway in Vinewood Hills.
Nereye gidiyorsun ya? Ne asfalt çekmişim be, hala tertemiz. <laughs> Bak bizi de kaza yaptırdı. Kapı kilidi koptu. Allah da belanı versin be. Bin bin bin. Şunu <laughs> kaybetme onu, kaybetme ha. Geliyorum geliyorum, bastım geliyorum. Allah güzel bastım. Anca gelebildim. İyi, tam zamanında geldim herhalde. Ne oldu, öndeki ekip kaza yaptı diyecektim. Tamam, topladı. O hakikaten geldi lan herif.
Target seen heading north, south of the Union Grain Silos on Senora Freeway in
Köye kadar geldi. Sen bana kaza yaptırdın. Dur artık, dur, senin kaçışın yok. İn lan aşağı. Sana in dedik değil mi? Al komutanım. Çek lan, yat aşağı. Ulan te buraya kadar kovalattın kendini ya. Komutanım susmuyor mu bu be? Komutan susmadığı için komutanı paketledik, yapacak bir şey yok. Hemen arayalım şunu. Sana dur dedim orada. Niye durmadın lan? Heh, kimlik sorgu.
Gunfire, respond code 3.
Sülo'da üst araması yapsın. Kimlik temiz, daha önceden tutuklanması da yok. Üzerinden de bir şey çıkmadı. Fantezi mi yapıyorsun oğlum? Ne kaçıyorsun o zaman? Araç başkasının üstüne mi kayıtlı acaba? Çalıntı mı araba? Hemen araca bir bakalım. Plakayı bir sisteme girelim. Nil 896. Evet, araç başkasının üstüne çıktı. Aracın çalıntı olma ihtimali var. Ama aracını çektirelim. Gel lan buraya zibidi.
Flathead.
Geç şuraya. Geç otur oraya. Heh. Tamam, bu zibidiyi ben paketlerim şehire. Araba kirlendi ya yolda, Allah'ın çakarlar <laughs> gözükmüyor arkadaki. Vurma adama, ne vuruyorsun şerefsiz. Gel Sülo gel, bırak bırak. Allah Sülo'yu dinlendirmeyin. Sülo abi çıkartırsa ne olduğunu şaşırırsın. O ne lan? Aha. Ambiyans olaylar crash yedi. Seri yol aç hemen.
Şehire adam götürüyoruz. Geldik geldik. O kadar koşturduk bari ekip çağırmayayım, bunu ben kendi ellerimle teslim edeyim içeri. Saat kaç oldu? Saatte 4 olmuş. Ne yapayım? Yekten kapatalım mı ya? Sürpriz ihbar atmazsa bize bitirelim. Bugün hızlı geçti ha.
Attention all units, a possible burglary north of, on,
Sürpriz ihbar atmazsa dedim. Yine soygun ihbarı geldi ya. İkisini bir mi paketleriz? Adam var arabada. Neyse dur bunu vereyim de. Bu çıksın başımda. Al abi bunu, al al al. Hadi al götür artık. Oğlum kaldık böyle ya. Al işte oyun bırak beni diyor artık. Yeter diyor. Vitese takıyorum araba bile gitmiyor. Lan bırak bırak. <laughs> Al ihbar da gitti sizin yüzünüzden.
Dispatch, all units, code 4, no further units required.
Allah da kahretmesin ya. Evet arkadaşlar, araçtan indik, böyle kaldı bu ekran. Hareket edemiyorum. Bırak lan bırak. Ay sizin yapacağınız işe ben ya. Lan oğlum niye almadın adamı? Evet arkadaşlar, bu bölümü de böyle sonlandıralım. Sonda kaldık böyle bir hatayla. Ben bunun çözümünü hatırlıyordum da bayağıdır başıma gelmediği için unutmuşum. Neyse o zaman bu bölümü böyle sonlandıralım. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.